Yepyeni bilgilendirme ve paket açım videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda gizemli transferlerle ilgili önemli değişikliği göstereceğim ve paket açılımı yapacağım. Video başlamadan önce video beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Ayrıca abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz çok önemli. Hemen buradan etkinliğimizle başlamak istiyorum. Gizemli transfer etkinliğimize bir gelelim ve ilk olarak bir sonraki oyuncularla başlamak istiyorum. Buraya gelecek sıradaki gizemli oyuncularımız 89 gen sol kanat Doku ve 89 gen Medo Zakaria olacak. Şimdi gelelim önemli aşamalar kısmına. Geçen pazartesi günü önemli aşamalar yenilendi ve ödüller aynı kaldı. Hatırlarsanız o gün de video çekmiştim ve o gün çektiğim videoda bu ödüllerin, yani şu an gördüğünüz bu 3 ödülün geri kalan süresi 21 gündü. Yani bu i butonunda yazan 22 Ocak, şurada tarih var ya, 22 Ocak tarihinde, yani bu şekilde bu kalan süre, hani tarihine kadar süre kalmıştı. Ve ne oldu? Bu süre Perşembe günü gelen içerikle beraber değişti ve şu an buradaki ödüllerin alt kısmına baktığımızda 40 saatin kaldığını görüyoruz. Aynı şekilde buradaki yazıda da 40 saatin kaldığını gösteriyor bizlere. Yani bir anda içerikle beraber bunların değişmesi bayağı bir ilginç. Normalde böyle bir şey görmezdik. Gerçekten görmezdik ve yani şu var. Oyuna eklememiş olabilirler. Yani bir sonraki gelecek ödülleri varsa tabii ki. Hani çünkü şöyle bir şey olabilirdi. Sapurit, Madridista falan hiçbir şekilde paylaşmadılar. Yani belki de bilerek böyle eklemediler. Yani ekledikleri an ne olurdu? Twitter'da paylaşırlardı ve yani heyecan kaçabilirdi bir sonraki ödüller açısından. Belki de bunu önlemek istediler bu seferliğine ve yani şu var. Olayımız bu. Yani durup dururken ödüllerin bitiş tarihini 22 Ocak'ken burada hani 21 gün yazıyorken o videoda ne oldu? Bir anda indi, 8 Ocak'a kadar geldi ve buradaki ödüller 40 saat sonra hani kalan süre yazıyor. Gördüğünüz gibi kalan süre yazıyor. Yani bu değişimden benim anladığım ne olacak? Bu ödüller artık güncellenecek. Tabii ki kesin değil ama değiştirmeyeceklerse bile yani bu tarih niye değişsin? Yani o yüzden umarım bu gördüğünüz 3 tane önemli aşama ödülü pazartesi günü değişir ve hepimiz daha iyi ödüller alırız. Artık birer gen mi yükseltiyorlar, yandaki oyuncuları mı yükseltiyorlar? Belki ikisini de yaparlar beraber. Hem daha fazla bir derece yükseltme oyuncusu hem de hepsi birer gen artar falan filan. Belki normal oyuncuların içerikleri değişir. Ona bile razıyız. Yani yeter ki yani buradaki oyuncuların içerikleri hani değişikliğe uğrasın. Umarım yani değişiklik yaparlar çünkü durup dururken bunun olması yani bilmiyorum. Bence durup dururken olmadı bu. İsteyerek olmuş gibi gözüküyor ve umarım dediğim gibi de olur ve pazartesi günü bu gördüğümüz önemli aşamaların hepsi değişir ve yani dediğim gibi hepimiz daha iyi ödüller alırız. Sizce Ödüller dediğim gibi pazartesi değişecek mi? Yoksa yani yanlışlıkla bir içerik geldi ve bir anda bu değişti mi? Öyle bir şey mi oldu? Mutlaka düşüncenizi yorumlara yazın. Yani buranın olayı dediğim gibi bu şekilde. Hem bunlar bu arada pazartesi bitiyor. Buradakiler de yine pazartesi, ikisi de aynı anda bunların bitecekler bu şekilde. Hepsi yenilenmiş bir şekilde umarım gelirler ve görürüz yani. Hani umduğumuz şey bu ve umarım da olur. Şimdi geldik buradan usta yoluna bir gelelim ve tam 2000 puanımız var ve biraz ilerleyelim isterseniz. Puanlarımızı harcayalım. 75 artımızla başlayalım. 81'i çıkardık. Evet, başlıyoruz şimdi. 3 ile başladık. Dudek'le devam ediyoruz. Hemen Dudek'imizi aldık. Ödül 12. Gelsin bir sonraki ödül. 6 atıyoruz ve buradan 10.000 coins'i alıyoruz. Gelsin sıradaki. Var, ne var burada? 4 varmış. Yolun ilerledik. Bir yolu geçtik. Ve buradan aldık 2 tane oyuncu. Sıradaki ödül gelsin. Çok güzel ve istediğimiz oldu. 85 artı geliyor. Bakalım. Ödül 6 85 artıdan ne geliyor? Gidiyoruz. Arjantin stoper. Evet, başlangıcımızı Pezzella ile yapıyoruz. Bir sonraki neymiş? 4'müş. Müthiş gidiyoruz şu anda. Ve ödül 10 gelsin. Ödül 10'dan ne geliyor? Gidiyoruz ve Lineker çıkarıyoruz. Güzel. Gayet iyi. Buradan 91 gen Lineker'i aldık. Bir sonraki neymiş? 3'müş ve burada da gümüşler var. Bronzlar var. Bunları da alalım hemen. Gelsin sıradaki ve buradan 6 attık. Müthiş bir 6. Severiz böyle 6'ları. Ve gelsin 85 artımız. Gidiyoruz. Normal geliyor. Yine Arjantin. Yok. İki kere üst üste Pezzella. Devam edelim. Geldi şimdi Zardes. Hemen Zardes'i de alıyoruz buradan. Hızlıca şöyle geldik. Zardes'i aldık. Sıradaki ödül kim geliyor? Oha. Bundan sonra ödül 10 gelir mi ya? Bakalım. Arka arkaya gelirse çok güzel olacak. Şimdi gidiyoruz yine ve yok artık. Arka arkaya yok. Seviye Ocampos. İlk kez şaşırttı Lamela. Oha. Arjantin şaşırttı ve daha önce çıkmayan Lamela geldi. Burada biz bu zamana kadar şimdi baktığımızda 90 genin altında yani hepsini çıkardık. Şöyle bakalım. Wijnaldum çıktı. David çıkmadı ama. Evet, David çıkmadı diye hatırlıyorum. Diğerlerini çıkarmış olduk. Lamela da geldi. Bak demek ki bu güzel bir işaret. Çünkü bundan sonra bakın hani Ocampos bak yine. Lamela'yı da çıkardık. Demek ki artık daha yukarıları çıkaracağız artık. Şöyle bir 50 cevher daha var. Onu da alıyoruz.
Şimdi gelsin bir sonraki ödül. Buradan 3 atıyoruz. 100 cevherimizi alıyoruz hemen şöyle. Aldık. Bir sonraki ödül kimmiş? 3 geldi ve yine Zardes'i alıyoruz, çok güzel. Ve ardından bakalım bir 85 artı gelir mi? Bakalım geliyor mu? Gelmedi. Evet, 4 attık. Olmadı. Buradan da 10.000 coins'i alalım. Devam ediyoruz ve şimdi ne geliyor? Buradan 5 geliyor. Hemen Dudek yine alıyoruz, Dudek'i de buradan. Şöyle aldık. Bir sonraki neymiş bakalım. 5 geldi. Buradan 50 cevherimizi alıyoruz bu sefer. Gelsin sıradaki ve buradan yok olmadı. 4 attık. 85 artı gelmedi. Hemen bir sonrakine geçelim. Ve buradan kaç geliyor? 2 geldi ve Zardes'i yine alıyoruz. Çok güzel. Bugün bu özel ödülleri, yani 6 sarı olan ödülleri harbiden direkt aldık bayağı ve bir 85 artı gelmedi galiba. Belli olmaz. Belki şimdi 1 atarız. Açarız. Gelir mi 1? Geliyor mu? Yok. 4 attı burada bu sefer. Ve 2 tane 75 artımız var. Yola gitmedik. Frank Garcia'yı çıkardık. Şimdi 5 atıyoruz ve buradan 200 cevher alıyoruz bu sefer. Hemen 200 cevheri de alalım. Sıradaki kimmiş? 4'müş. 5 atsak bir 85 daha gelecek. Ve buradan 10.000 coins'i aldık. Şimdi ne geliyor? Yine yolun başı. Bir 500.000 daha aldık. 1 milyon coins kastık bak arka arkaya. Şimdi ne gelecek? Bir sonraki ödülümüz gelsin. Ve yine Zardes. Oha. Arka arkaya Zardes bayağı bir verdi bugün. Ve aldık onu da. Şimdi ne var? Ve yo, bayağı hızlı gittik. 6 attık buradan. Ve bu sefer yola gidiyoruz. Rivals geliyor. Portekiz Neves. Yok, Beşiktaş Gedson geliyor. Doğru. MDO'ydu değil mi o? Doğru. Ve 85 iken Gedson'u çıkarıyoruz. Arkasında 77 gen varmış. Bir sonraki neymiş? 4 ve buradan da gümüş bronz karışık alıyoruz. Onları da aldık. Sıradaki ödül 5 geliyor. 6 atsak daha güzel olmuş ama olmadı. Hemen buradan ilerliyoruz. 1 gelir mi? 1 gelir mi? Yok. 4 attık ve Zardes'e de gelmedik. Şimdi buradan ne geldi? 80 gen Vitinha geldi. Bakalım buradan. Oh, istediğimiz oldu. Çok güzel. Ve 85 artı gelsin. Kim geliyor? Gidiyoruz. İkon değil. Arjantin sağ kanat mı yine? Hayır, stoper. Ve evet, yani bol bol çıktı tamam ama yani ne gerek var ya? Bu kadar fazla çıkmasına gerek var mı? Hemen buradan ödül 10'dayız. Onu da açalım. Buradan bir 10 puan daha aldık. Sıradakine geçelim.
Buradan da geldi. Tapsoba geldi. Çok güzel. Hemen Tapsoba'yı da alıyoruz. Şimdi ne gelecek? Bir geldi. Bak uzun zaman sonra ilk kez bir attık buradan ve 20.000 coins'i aldık. Gelir mi 85'e? Gelmedi ve yine buradan bir 500.000 daha alıyoruz. Şöyle hemen aldık. Gelsin sıradaki ve 4 geliyor. 5 gelmedi. Bir sonraki turda 2 tane açacağız ve onun dışında yani bakalım belki bir tane daha 85 çıkar mı derken çıktı. Güzel. 85 artı geliyor bir tane daha. Gidiyoruz. Ne geliyor? Arjantin olma artık. Arjantin olma artık. Olma. Pezzella'yı bugün kaç kere çıkardık? 5-6 kere çıkardık değil mi? Yok artık gerçekten. Bu kadar olamaz ya. Buradan geldi bir sumayı çıkardık. Şimdi ne geliyor? 6 geliyor ve yine Tapsoba. Çok güzel. Şöyle hemen ödülümüzü alalım. Tapsoba'yı da aldık şöyle hızlıca. Ve geldik şimdi. Kim geliyor? 6 geliyor ve yolu tamamladık. Tamam. Bak o kadar pezlere çıkardık. Artık verme şu iki ödülde. Lütfen. Geliyor. İlk 85'imiz ve bakalım bu ilk 85 arttan Arjantin olma, Arjantin olma. Hollanda, Wijnaldum. Evet güzel bak. Yine nadir çıkan bir oyuncu ve Wijnaldum 88 gen çıkarıyoruz. Bakalım bir sonraki. Umarım Arjantin olmaz. Haydi. Kim geliyor? Gidiyoruz ve Almanya geliyor. SNT yok, Meo. Evet. Burada da maalesef olmadı ama uzun zamandan beri çıkmıyordu bu. Ve burada da maalesef istediğimiz olmadı. Yine bol bol açtık 85 artı ama bugün çok fazla Pezzella, yani bug mı artık bir anda böyle takılıyor fark ettiyseniz her şeyde. Yani zarda olsun veya pakette olsun bir şey çıktı mı sürekli sürekli çıkmaya başlıyor ve yani bu şekilde bu duruma düşüyoruz ama yapacak bir şey yok. Olayımız bu şekilde. Evet. Gizemli transferler ilk başta dediğim gibi yani tarihin değişmesi mantıken ödüllerin daha ödülleri almadan güncellenecek anlamına geliyor. Umarım yani yeni ödüller pazartesi görürüz ve gizemli transferler çok daha iyi hale gelir. Bu şekilde pakette açtık bol bol, güzel de oldu. Videomuz sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bay bay.